Merhaba arkadaşlar. Şimdi size full köyde kraliçe yürüyüşü nasıl yapılır, kraliçe nasıl korunur, bununla ilgili bir savaş paylaşacağım. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi köy tamamen full. Kraliçeyi sol üst köşeden atıyoruz. Peşine koruyucuyu gönderiyoruz. Kraliçemiz ilerliyor. Burada tek kötü olan şey kırıcılar zıpladı. İçeri giremedi oradan kraliçe. Daha sonra duvar kırmayla biraz vakit kaybettik. 2x yapayım. Kraliçe 70 seviye olunca mavi duvara bile 4-5 atışta öfkenin içinde kırıyor. Yaklaşık %40'ını aldık köyün kraliçeyle. Daha sonra diğer ordumuzu, kazıcılarımızı, şampiyonu, kralı, kraliçeye destek amaçlı saldık. İki tane şifamız var. Bunları da güzel yerlere attık. Gördüğünüz üzere köyde bir şey kalmadı. Bir de şampiyonun 20 seviye olduğunda neler yapacağımı ben bile düşünemiyorum. Çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.